Sen tepki verdin?
Ne?
Nasıl dedin yenge abime?
Boş ver, hiç anlatmayayım ya. İstemiyor gibiydi. <laughs>
Ya bana kalkmış yeni bir story var demiş. Herkes onu çekiyor. Biz de onu çekelim dedi. Ben de komiklik olsun diye salak salak şeyler söyledim.
Sen dedim hayatta en çok ne olmak istiyorsun diyorum. Mercimek çorbası dedi ya. Allah'tan aşağıdan gittim emzik aldım da emziği görünce böyle birazcık anladı ne olduğunu ama kameranın önünde duygularını belli edemedi.
Canlı mısınız? Video çekersiniz artık bunun üstüne bir blog. Blog yani, pardon, blog.
Abla şu an çekiyoruz.
Şu
Ama şeyimiz nasıl Tutkuyla? Aa!
Evet. <laughs>
Bana haber verirken videoyu çekseydiniz ya.
Ne yaptık?
İnsanlara bu durumu haber verirken videoyu çekseydin.
Ne?
Şu anda videodasınız el salla.
Evet. <laughs> Bizde bir beş dakika geçti, ondan sonra Gökhan kamerayı falan kapatınca sarıldı. Olsun. Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sizler nasılsınız?
İnşallah herkes iyidir.
İyilerdir.
Keyifleriniz yerinde mi acaba?
Yenidir, yenidir. Çünkü bizim yerimizde.
Evet. Ve biz geldik.
Evet. Bu sefer bir fazla geldik.
Evet, üç aydır yoktuk. Size sürpriz yaptık. Tamamen döndük, hem de üç kişi değil mi?
Evet.
Sürpriz. <laughs> Biz artık üç kişiyiz videolarda. Gördüğünüz gibi mutfaktayız yine. Artık mutfak videoları ne olursa hepsinde üç kişiyiz değil mi?
Evet. Üç kişiyiz. Bakayım ne kadar?
Burada minicik ama artık
Evet. Ama artık biz koskocaman olduk.
evet, yaklaşık on dört haftalık şu anda.
Hı hı. Peki on dört hafta niye sakladın?
Saklamadım aslında. Çok kötü geçti on dört hafta. Yani on ikinci haftaya kadar bayağı kötüydü. Yaklaşık bir ay boyunca evde e, yatmak zorundaydım. Ama şimdi çok iyiyim ve hemen video çekmek istedim.
Evet. Cinsiyeti ne?
Cinsiyeti şu kağıdın içinde yazıyor.
Hadi açalım artık onu.
Zımbalı etrafları. İçinde ne yazıyor bilmiyoruz. Sizlerle birlikte paylaşacağız. O, öyle görünmüyor. Ben denedim. <laughs> İkimizin de kafası aynı çalışıyor. Bir sonraki videoda belki cinsiyetini hep birlikte öğrenebiliriz. Bir tahmin alayım senden. Yani sağlıklı olsun tabii ki öncelikle ama ben en başından beri kız hissediyorum biliyorsun.
Evet. Sağlıklı olsun. Bakalım benim karışık kız oluyor, erkek oluyor, erkek oluyor, kız oluyor falan.
Karışık mı? Hiç fark etmez.
Hiç fark etmez. Sağlıklı sağlıklı olsun.
Bakalım sağlıklı olsun.
Gerisi hiç fark etmez.
Evet. Çaylarımızı kah- çaylarımızı, kahvelerimizi aldık. Sizlerle sohbet etmeye geldik biraz.
Hani senin çikolatan, cipsin nerede?
Canım istemiyor.
Aha canım istemiyor. Siz, siz varsınız diye yoksa gördünüz mü?
Yok, tatlıyla pek aram yok. <laughs> Evet, iki üç haftadır bayağı bir şişmeye başladı yanaklarım.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok güzelsin ama böyle. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Yaklaşık iki üç haftadır hemen hemen yemeye başladım. Onun öncesinde çok kötüydü. Bayağı bir böyle değil mi? Zor geçti.
Evet.
Sana da çektirdim.
Evet.
Teşekkür ederim bana <laughs> katlandığın için. Sadece tuzlu ve ekşi yiyebiliyorum. Tatlıyla pek aram yok. Ama bu da bir şans bence. Normalde ben çünkü tatlıyı çok seviyorum. Eğer o şekilde yemeye devam etsem herhalde kilo alırdım daha fazla.
İşte vücut demek artık yeter dedi tatlıya.
Yani yeter be yeter dedi. <laughs> İyi ki çok kötü olmadan ailelerimizle de paylaşmışız bunu, değil mi?
Evet, ben de paylaşmışım. Onu da koyacak mısın?
Evet, yani Gökhan'ınki ya gerçekten <laughs> utanıyorum yani hatırladıkça utancımdan hiç böyle beklemezdim.
Bence onu koy.
Yani beş yıldır evliyiz, beş yıldır sürekli çocuğumuz olsa, baba olsam, keşke şöyle olsa böyle olsa diyordum. Yani söylediğim an rezalet ötesi.
Evet, izlerken göreceksiniz. Bana geliyor telefonla komik bir şey çekeceğiz diyor. Ben ne bileyim. Ben de komik komik cevaplar verdim.
Mercimek çorbası bilmem ne. Yani iz, yani izleyin ama gerçekten e, üzüleceksiniz benim için.
Onu şey yapmadı, izlesinler. <laughs>
<laughs> Sizlerle bizlere anı kalacak güzel e, görüntülerimizi paylaşmak istedik. O zaman ne yapalım?
O zaman siz izlerken biz de gidelim.
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Normal mi hocam bu yaşadığım şey şu an? Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de küçük bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Allah iyilik versin. Tamam.
Takipçilerimiz izlesinler.
Tamam.
Tamam. O zaman sana bir soru.
Sor.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Ne soracağım? Korkuyorsun çünkü.
Hayır.
Sen bu hayatta en çok ne olmak istedin?
Mercimek çorbası.
<laughs> Sen mercimek çorbası. Saçmalama, düşün bakalım.
Bu işte.
Ne olmak istedin?
Çöpçü.
Başka?
Hırdavatçı.
Ya arkadaşım niye meslek olarak düşünüyorsun bunu?
Havuç.
<laughs> Uzatmayacağım, sinirlerim bozuldu. <laughs>
<laughs> Ne bu?
Ne o, göster. Tutamıyor bile elinde.
Evet.
Şunu kapatır mısın? Biz neyle uğraşıyoruz? Burada şey Walking Dead sesi.
Bol ekmeği.
Ne o?
Emzik.
Sana aldım hediye.
<laughs> Ay çok severim.
Oluyor. Ne oldu? Yiyemedin mi?
Hadi maç başlıyor.
O ne?
Ha, şey ödül almışsın.
Ödül aldık.
Ne diyor lan?
Aa!
Ne?
Sen öyle verirsen tepki veririz.
Zayıflama ödülü. <laughs> Zayıflama ödülü.
Ay çok sevindim. Bak.
Anne hadi artık ya. <laughs>
Bu bebek mi lan?
Böbrek taşı anne. <laughs>
Hakikaten ciddi soruyorum.
Zaten stresliyiz şurada.
Niye ki?
Anne neyi analiz ediyorsun?
Hayır ben şu, şuna bakıyordum.
Torunun olacakmış. Ay çok sevindim, gel öpeyim.
Ha.
Aa, evet.
Bu ne normal öpücük.
Tebrik ederim.
Çok sevindim.
Ay yeğen. Aa, çok sevindim.
Aa, amin.
İnşallah elinize alırsın, hayırlı olur.
Amin inşallah.
Allah hayırlı uğurlu.
Teşekkür
Ay.
Ha.
ederim. Teşekkür ederiz.
Ben gene şey diyorum.
Öyle bir.
Ver.
Zayıflama rekoru kırdı.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Aa, eyvah.
Bugün var ya, bu arayı aradı ya beni,
Sen de mi baba oluyorsun?
Ee,
içime çok şey yaptı ha.
Canım bir tabii.
Do tabii internetten görüp şey yapması ve
Artık işten çıkamazsın.
hayırlı uğurlu olsun şimdi.
evet. Aa, hayır.
Çiçek nerede?
Böyle evde çiçeği almışlar.
Arkalanmasın diyor, güneşten dedi.
Çiçek çiçeği aldım.
Değil mi? Arkalanma yerinde o güneşten diyor.
İkinize.
Teşekkür ederim.
İkinizin.
Aynı yanıyor gibi lamba değil mi? Şöyle.
Güzel.
Yok yanmıyor.
Altta, en altta ama.
Güzel. Nasıl?
Evet. İkinize.
İki kişi olmaz çiçek. Ben tek isterim.
Teşekkür ederiz. Allah daha çok versin size. Bereket versin. Ne?
Vurur bunlar ya, çabuk vurur.
Dışından oku.
Anneciğim, dedeciğim, bu size aldığım ilk ve son hediye. Bundan sonra hediyeleri hep siz alacaksınız.
<laughs> Babam anlamadı.
Neyi?
Sen oku al.
Dede, dede, dede.
<laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım.
Anlamadın değil mi önce?
Ay küçük annem benim.
Ne bileyim Allah Allah ya.
Vallahi Gökhan gel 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 öpeyim anneciğim.
Gel ben sana sarılayım.
Allah'ım sizi sizi baba yapmış.
Oy.
Ay. Allah Allah size de göstermiş demek.
Bayağıdır öpmüyorduk, iyi oldu.
Oy.
Ay babacığım, anneciğim. Ay dedeciğim.
Benim
Şaşırdın.
Ay çok sevindim. Dedeciğim. Bundan sonra ilk hediyemi ben alıyorum diye bundan sonra hediyeyi sen bana alacaksın.
Babam başına geleceği bilmiyor. <laughs> Rahat rahat gelsin yani.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Otur.
Ne yapmadınız?
<laughs> Ne parmağını yalıyorsun, ne yiyorsun?
Ay nane yoğurt vardı, onu yaladım şimdi.
Ee, teyzeciğim. Teyzeciğim.
Hı?
Teyzeciğim.
Teyzeciğim mi? Nasıl? Vallahi mı?
Niye sana gel gel dedik? <laughs>
Teyze. Ellerinden öperim teyze.
Ya ne diyorsunuz ya? Bir dakika.
Şişi.
<laughs>
Ay şişi.
Sana sana gel gel dedik ya. Sana gel gel dedik ya o kadar.
Aa, müjdeli haberi vermek için mi?
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Hala daha yiyor. <laughs>
Ay alacağım vallahi.
Bahadır abi nerede? <laughs>
Bahadır oturuyor içeride.
Ha, ağlayabilirsin.
Tebrik ederim Gökhan, Şüşü.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ederim.
<laughs>
Ay, ee, nasıl heyecanlı mısınız? Video çekersiniz artık bunun üstüne bir blog. Blog yani pardon blog.
Abla şu an çekiyoruz.
Şu an şu an çekiyor çekiyor. Senin parmağın hepsi
Yalayıp duruyorum ya. Ay, Gökhan. Oğlum söylesenize çekiyoruz diye. Ya saçlarımı bozmasaydım keşke.
Olmaz.
<laughs> Olsun olsun. Bir şey olmaz. Hatıra kalır bunlar.
Ya Bahadır orada.
Bahadır abi.
Bahadır. Bebeği olacakmış Bahadır.
Enişte oluyorsun.
Tebrik ederim. Söylemeyin çok fazla ya yerlerde.
Niye? Size söylüyoruz ya.
Ne? Tamam bize söyleyin. Tamam başka blog falan çekiyor dedi yerler ya.
Ya daha değil. Şu an çekiyoruz ama yayınlamayacağız.
Ha tamam yayınlamayın tamam tamam.
He.
Tebrik ederim ikinizi de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Dede oluyorsun dede.
Anne en çok seni, anne en çok seni tebrik ederim. Sen gözüküyorsun sadece.
Al al ben çıkıyorum oradan. Anam benim kızıma, kızıma bak kızıma.
<laughs>
Bak kedilerin de kucaklarına almışlar.
Dedeciğim.
Dayıcığım.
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 Nasılsın dayıcığım?
Dayıcım mı?
Dayı. Dayı.
Aa ben bak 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 ya.
Aa.
<laughs> Bak deli sallıyordu.
Aa. <laughs>
Dayıcığım.
Siz anlamadınız ya.
<laughs> Paraşütle mi iniyor?
Yani
Zeynep.
Zeynep ablacığım diyecek sana bak.
Anlamadı.
Götür. Bir çocuğu oluyormuş.
<laughs> Çekiyor mu?
Ne? Ne diyor?
Ya.
Ha, ikiniz yan yana gelin ya. Ha, ne zamandır görmüyoruz sizi böyle. Ee, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Aa!
<laughs>
Ay çok sevindim.
Sorup sorup duruyordun teyze, al bakalım. <laughs>
Vallahi çok sevindim.
Ha, ben de çok sevindim.
Ya, ne, ne kadar.
Bak. Bu kadar işte. Yaban mersimi kadar.
Dur bak, dur bir dakika.
Evet evet.
Dur bak.
Mercimek galiba.
Şurada.
Siyah değil mi?
Hayır, lütfen mercimek demeyelim, üzülür. Bezelye.
Ay bezelye, ay bezelyemiz, küçük bezelyemiz. Ah ah ah.
Hat, hatta daha havalı yaban mersin de diyebiliriz. <laughs>
Bana haber verirken videoyu çekseydiniz ya.
Ne yaptık?
İnsanlara bu durumu haber verirken videoyu çekseydiniz.
Ne?
Şu anda videodasınız, el salla.
Evet.
Azıcık yanaşın, ikiniz bir göreyim.
Kız senin bir planın mı var? Aa, Aa, gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Aa, ne kadar sevindik ya.
<laughs>
Vallahi. Ay hayırlı olsun.
Teşekkür
Aa.
Teşekkürler.
ederiz.